Herkese merhabalar. Bugün aç- açılışımızı Ata yapacakmış.
Yani.
Yap. Atıyor tutuyor bana arkadan bugün açılışı ben yapacağım diye de. Tamam. O zaman bugün vlogumuzu başlatıyoruz. Bugün market alışverişi yapacağız. Markete doğru gidiyoruz. Orada da çekim yapacağım size zaten. Markette görüşürüz.
Senin o şeyden var mı acaba burada?
Neyden?
Alıyordun ya şeyden. Yüzey temizleyici. Beyaz sabunu vardı ya. Neydi o?
Bunu, bu alınabilir bak. Dur şundan bir tane alacağım.
Ne o?
Şey, e, cifin içine döküyorsun, suyla karıştırıyorsun, o cif oluyor. Biz markete geldik, metroya, gezmeye başladık. Bak bunlar da var. Aa, zemin ilk defa görüyorum bunu. Bir tane alayım mı bundan? Aa, büyükleri var. Ama en güzeli de bu ya.
Büyüğü.
Nefis kokuyor bu.
Tamam işte onun büyüğü yok mu? Arkaya bakalım.
Bingo var. Biz bunu da seviyoruz. Bu da güzel. Bu mükemmel bir kokuya sahip arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Toz alma şeyi.
Eksik.
Nasıl bir şey istiyorsun?
Yani elli liraya değil. Anladın mı?
Saplar elli lira arkadaşlar. Vileda sapları. Şaka gibi. Yok ya, bu kedi kumlarını da almam yani.
Kahve çöp poşeti.
Ay, çok güzel kokuyor yaklaştıkça burası. Şampuan reyonuna geldik. Pantenler yirmi altı liraya düşmüş.
Olabilir.
Ama ben Dove alacağım galiba. Onu kullanıyorum çünkü.
Ben de olabilir.
Ve çok güzel kokuyor. İki tane alayım mı? Bakalım.
Bu selini alıyoruz değil mi? Yanındakini alıyoruz. Plastik şişe olanı.
Aha.
Onu da denemiş olalım. Nemlendiriciliymiş o.
Ama aşkım bu yüz seksen milim, o dört yüz milim.
O daha mı küçük?
Tabii.
Hmm. O zaman öbürünü normal her zaman aldığımızda alalım o zaman. Eti kolonyasını ben duymuştum. O çok eskidir biliyor musun? Aşırı eskidir yani.
Hayır.
Bak şöyle bir şey de var. Bomonti mi yazıyor? Ne yazıyor orada?
Nerede? Burada.
Hayata beni mi? Hatırla beni. Ay bir koklasana onu. Bakayım.
Tıraş kolonyası.
Aa evet, çok kötü kokuyor. Ama şeye benzetmişler birazcık kutularını Eyüp Sabri Tuncer'e. Biraz değil. Bayağı aynısını yapmışlar. <laughs> Ay. Go. Bir şeyler galiba onlar.
Elini kaldı.
Ama renkleri çok güzel ya.
Beyoğlu gazoza bak şimdi.
Beyaz çikolatalı çay var aşkım. Ama nasıl koklayacağız bunları? Heh bak. Şeyler.
Ama bizimkinden değil.
Kapsüller. Nasıl anlayacağız bizimkinin hangisi olduğunu?
Kaçta kapanacaktır?
on dokuzda. Nasıl anlayacağız bizim makinenin hangisinin olduğunu?
Şura burada.
Heh.
elli lira olmuş bunlar.
Aşkım kırk liraya falan olmuş.
elli lira olmuş canım karıcığım.
<laughs>
Ne içmek istiyorsun?
Ben latte seviyorum.
Latte bundan oluyor.
Bir de şey, e, cappuccino. Diğerleri mesela, ma- mesela mavisi ne onun biliyor musun?
O filtre kahve, bu espresso, latte, bu krema ama latte bundan yapılıyor. Bunlar ne için uyumluymuş? Bir saniye Jacobs, espresso, Jacobs.
Filtre kahvemiz de bitti bu arada. Toz olanımız da.
One minute. Bu neymiş?
Şazel. Yani bir filtre kahvenin elli lira olması çok saçma bence.
Şöyle olanı vardı aşkım, nasıl bitti?
Ha, açtım onu. Yani bir daha yedeğimiz yok. Yedeğimiz bitti.
Tamam.
Bak arkada da bir şey yalnız var.
Onlar ama hep işte Nespresso, şey Nescafe'nin makinesi.
Emin misin?
Evet, bizimki Shibo. Shibo'ya uyumlu bir tek bunlar var. Ben de bundan alayım o zaman.
Ha, ka- tamam denemiş olalım. Çok saçma yani. elli lira bir kapsül kahveye vermek çok saçma. Neyse.
on yirmi tane var. yüz liraya geliyor. Tanesi beş lira.
Bir tanesi için yirmi lira, yirmi tane mi var?
on tane var. Bir tanesi beş liraya geliyor.
Ee, Earl Grey'imiz yok. Earl Grey'i de almamız lazım. Ha bak bu işte bizimki.
Sen
Tomurcuk alabiliriz. Tomurcuğumuz da yok. Ya tomurcuk al- alıyoruz çok erken bitiyor çünkü çok küçük kutusu. Ee, işte öyle al- alsak daha mı iyi olur diyorum.
şöyle niye almıyoruz? Abi yarım kilo kırk lira ya.
Ben şey de alabiliriz. Doğuş'un bergamotlusu da güzeldir. Bak tomurcuk kendisi de var.
Kara Ali aşkım ya.
Na, yani kötü müdür?
Siyah çay.
Hayali kara Ali deriz. Şu ne?
Ne?
Şampiyon güzeldir.
Seylan çayı acı o.
Öyle mi?
Aynen, bence bu daha iyi.
Tamam. O zaman Lipton candır diyoruz ve devam ediyoruz. Bir de poşet çay alacağız.
E peki biz niye yuvarlaktan almıyoruz aşkım? Yuvarlak Earl Grey almıyoruz.
Tadı çok farklı oluyor aşkım. Tomur bu ya ben de bu arada Earl Grey istemiyorum.
Hayır, bu
Tomurcuk istiyorum. Bu Earl Grey aslında.
yayını bir kez. <laughs> Bunu lavaboya döküyorsun, tıkayacağız oraları.
<laughs>
O yüzden diyorum.
Ha.
Poşeti çöpe atıyor. Fark etmez.
Yani aslında bizim Earl Grey değil, tomurcuk almamız lazım.
Aynı şey tomurcuk.
Değil bence aynı şey değil. Siz aynı şey mi değil mi yazın. Bir tane Türk kahvesi alıyorum tabii ki de. Bizim bir de yuvarlak poşet çaydan almamız lazım. Netle beni. Çok yaşa.
Evet. Yok abi.
Ha şurada şurada.
İyi de aşkım altmış dört lira diyor ya. Ben onu otuz beş liraya alıyorum.
Doğuş var mı Doğuş?
Biz buradan alacağımızı alalım. Akşam bir de internetten sipariş verelim.
Bergamotlu çayı bıraktık çünkü Atay onun demle, demlerken şeyi şey yaptığını düşünüyor.
Onu bırakma kalsın içinde. Değil. Al.
Bunu mu alalım?
Ha.
Okey. Ay, Frozen çok sevdiği için şunu alıyoruz.
Ben bu, bunu yaparım ha.
Nasıl buz kıracağım? Buz kıracağımız da var bu arada ama işte. Ekstrasını alma. Bak üstünde ölüm, ölümcül tehlike var. Bence bunu al. Bunların al.
Koyar mı açık? Yani bu
Şu güzele benziyor.
neymiş?
Ne?
Ama pahalı zaten yani. Şu güzel.
Ne gerek yok. Pahalısı mı dedim de aşkım. Şimdi bir acı çıkar, dilimizi değdiremeyiz. Ekstra hot diyor.
Ben acı sos zaten yemiyorum.
Klasik o diyor.
Yani klasik bir acıdan.
Knorr. O da Knorr ama.
Kötü müdür Knorr? Knorr bence güzeldir.
O zaman bunu alacağım ben.
Tamam.
En kötü pul biber koyalım.
Ben köfteleri yapıyorum zaten. Böyle sevmiyorum. Bak burada şu da var Atay. Beşlerinki.
Ya aşkım normal hamburger köftesini de yap o zaman.
Ama onu beceremeyebilirim.
Niye? on numara köfte yapıyorsun.
Bir daha söyle.
on numara köfte yapıyorsun.
Ay.
Dur aşkım.
<laughs> Yapıştır. Burada şey satılmıyor mu? Salatalık malzeme falan. Ah. Bugün başıma bir şey getirteceğim galiba. Hani öyle gözüküyor. Ne?
Sevdiğim parmak patatesler var ya.
Kalamar mı?
Karışık.
O ne kadarmış?
Bilmiyorum ki.
Gel tavuk falan bakalım. Bu kadar mı bunun?
Ha yok öyle istemiyorum.
Yok, evet öyle istemiyorum.
Şu nedir?
Sade füme et.
Ha füme değil gibi diyorsun. Anladım.
Evet, füme değil gibi.
Tamam. Teşekkürler.
Buzhane bölümüne <laughs> girdik. Gerçekten buz gibi burası şu an. Zor duruyorum. Hızlan ama. <laughs> Çok soğuk.
Arada yirmi lira. Bendeki makarna başladı.
<laughs> Niye burayı bu kadar soğuk yaparlar?
Ara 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 iyi.
Buzdolabı almayalım diye şeyden, masraftan kaçmışlar. Bir soğuk yapmışlar içeriye arkadaşlar. Durmanızın imkanı yok. Yok yani. Alışveriş yapacaktım, yapamadım yani. Çıkmak zorunda kaldım. Şimdi eve geldik. Marketten aldıklarımızı yerleştireceğiz. Aslında metrodan çok fazla bir şey almadık ama bir de tam böyle gittik, sürekli böyle şey yedide kapanacak, mağazamız yedide kapanacak falan diye anons yapmaya başladılar. O yüzden de böyle şey, insan panik oluyor ve alışverişini bitiremiyor. Mağazamız yedide kapanacak vesaire diye anons yaptıkları için e, alışverişe konsantre olamadık aslında. E, tamamen metrodan alışveriş yapacaktık ama kalan kısmı, yani söyleyeceğimlerimizin kalan kısmını da online'dan söyleyeceğiz. Ama şimdi ben metrodan aldıklarımın hepsini hem size göstereceğim hem dolaba yerleştireceğim. Hadi o zaman hızlı hızlı yerleştirelim. Ne almışız? Bir tane de böyle bir dana jambon almışım. Onu koyacağım şimdi dolaba. Aslında ben bunu böyle bir şeyin içine alıp öyle koyayım daha iyi olacak. Burada tarih falan yazıyor mu bunda?
Ha, üstüne tarih yazıyor, o yüzden koymayacağım. Bir tane kolonya aldım, böyle Selin kolonyası. Ben çok seviyorum yani, hep stoklu tutuyorum bunları. Sonunda kahve makineme kapsül aldım. Bunlar böyle bir kenarda dursun. Şimdi Yayla'nın bu haşlanmış maş fasulyesini aldım. Salatalara falan katarım diye düşündüm. Çok güzel oluyor çünkü öyle de. Islak mendil aldım böyle üçlü paket. Evde kedi olunca bir de ben çok kullanıyorum ıslak mendil. E, o yüzden de bunu hep stoklu tutuyorum bunda da. Galat, Galata mı bu? <laughs> Galete <laughs> Galete unu aldım. Asla söylenmiyor. Galeta. Galeta unu aldım. Bunu köftelerde falan kullanıyorum. O yüzden aldım. Ton balığı aldım. Ataya bir tane böyle şey aldık. Acı sos ama üstünde şey yazıyor. Kırmızı biberli ve sarımsaklı. Çok acı olmayabilir ama deneyeceğiz. Şuraya. Diğerinin yanına. Ben Bingo'nun bu toz alma şeyini çok seviyorum. Bakın şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel kokuyor yani. Tam bir bebek kokusu cidden. Ama bunu her yerde bulamıyordum. Metroda bulunca direkt aldım. Ee, bunu da aşağı inecek bunlar. Daha doğrusu temizlik reyonuna koyacağım. O yüzden buraya koyuyorum. Bir tane şöyle atıştırmalık bir şey aldım. Bu çok lezzetli bir şeydi. Bir kere daha yemiştim bunu. O yüzden aldım. Bunu da her yerde bulamıyorum bu arada. Tuvaletler için böyle bir tane şey aldım. Aparat. Onu da temizlik malzemelerinin yanına koyuyorum. Dove şampuan aldım. İndirime girmişti, çok güzel. yirmi altı lira mı neydi? O yüzden bir tane daha bundan aldım. Kenara koyuyorum. Dove'un ben en sevdiğim el yıkama ürünü, ürünü denmez, el sabunu. E, Dove'unkiler çok seviyorum. Bu da yeni çıkmış sanırım, avokadolu. Bu arada bu şampuan var ya, inanılmaz güzel kokuyor. Saçı da çok güzel kokutuyor. Yani belli ki saçı yıkadığımız için. Bu şampuan inanılmaz güzel kokuyor bu arada yani. Saçta bıraktığı kokusuna inanamazsınız ve çok güzel nemlendiriyor ve kuru kuru da yapmıyor. O yüzden uzun zamandır da bunu kullanıyorum. Ben üç e, üç marka arasında gidip geliyorum. Elidor, Dove ve Pantene. Bu ara hatta Elidor'u bayağı bıraktım. Çünkü Elidor'u e, ben çok severdim ama saçlarımı bayağı kuruttuğunu düşünüyorum son zamanlarda. O yüzden e, ya Dove ya Pantene alıyorum. E, bu da el sabunu. Bu da çok güzel kokuyordu. Bunu da direkt aldım. Bu da indirimdeydi. Bu arada mutfağı da ben düzenledim. Keşke birlikte düzenleseydik. Bir dahakine birlikte düzenleriz. Şöyle bir nar ekşisi aldım Kemal Kükrer'in. Ee, ben nar ekşisini sos olarak değil, nar ekşisi olarak seviyorum. Bir de sos versiyonları var. Onlar çok sıvı oluyor. Onları sevmiyorum. Bunu hemen şuraya koyalım.
En sevdiğim şey yani nar ekşili salata. Bayılıyorum. Ee, şey aldık. Acılı mayonez. Bu gerçekten, ben e, çok acı seven biri değilim. Yani orta acı yiyebiliyorum. Bu inanılmaz başarılı bir ürün. Bunu mutlaka den şey, şey anlatıyorum sanki. Krem anlatıyorum sanki. Çok lezzetli bir ürün yani. Buna bakın. Ee, Heinz'in acılı mayonezi çok güzel. Bunu aldık. Bir tane ranch sos aldık. Bunu bilmiyorum. Umarım şey Burger King'deki gibidir. Öyleyse severim. Öyle değilse sevmem. Çünkü o konuda biraz hassasım. Bunları yerleştiriyorum hemen. Direkt böyle soslar bölümüne koyuyorum. Şimdi başka ne almışım? Un almışım. Ay ıslanmış paketi. Unu da direkt şöyle attım ben buraya. Direkt fazla ürünlerimin hepsini buraya atıyorum. İşte undur, galeta unudur. Hani fazla, elimde fazla olan her şeyi buraya koyuyorum ve bayağı e, mutfakta yer açılıyor bunun sayesinde. <laughs> Hemen gereksiz bilgimi paylaştığıma göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bir tane Türk kahvesi aldım. Geçenlerde bu baharatçıdan Türk kahvesi çektirmiştik. Yani gerçekten benim için tamamen pişmanlıktı. Ben sadece <laughs> bu kuru kahveci Mehmet, Mehmet Efendi'nin kuru kahvesini seviyorum. Diğerlerini gerçekten hiç sevmiyorum. O yüzden bir daha denemeyeceğim bile yani. Bunu da yedeğe koyuyorum kutunun içine. Bir tane bulyon aldım böyle. Onu da dolaba koyacağım. Ben bu şeyleri çok seviyorum. Ne diye geçiyor bunlar? E, bu barları çok seviyorum. Hatta Tadımca'nın olanları da çok seviyorum. Bunu da yeni deneyeceğim. Tadımca'nınkiler çok güzeldi. Bunlar da bence güzeldir. İşte fındıklısı, antep fıstıklısı. Birazcık daha sağlıklı diğer atıştırmalıklara göre. Onları da atıştırma şeyine, közüne atıyorum. Bir tane böyle salata, salata. Bir tane böyle salata sosu aldım. E, Knorr'un dereotlu hardallı. Bu bunun, bunun şusu da çok güzel bu arada. Sirkeli sarımsaklısı da nefis. Bütün salatalara çok yakışıyor. Ben onu çok beğenince bunu da denemek istedim. Bunu da koyuyorum yerine. Bir tane Atay burger turşusu aldı böyle. Hamburger ekmeği falan almadık ama böyle bir şey aldık. Belki hamburger yaparsak içine koyarız. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi kırmızı biber. Közlenmiş kırmızı biber. Bayılıyorum buna. Bundan aldık. Çok saçma ama çilek sosu aldım. Bunu da şöyle düşünüyorum. Ee, ben böyle sabahları yoğurtlu, çilekli işte şeyler ya da meyveli şeyler hazırladığımda üstüne dökerim diye düşündüm. Bu herhalde buzdolabında değil dışarıda duruyor. O yüzden bunu da aşağıdaki sosların yanına koyuyorum.
Ee, şeyin, dur hemen göstereyim. Cif'in şey versiyonu. Ne deniyor buna ya? Serum versiyonu. Bu bitince bunu döküyorsunuz. Kalan kısmını suyla dolduruyorsunuz. Daha da uyguna geliyor bundan. O yüzden böyle bir serumunu aldım bunun. Bu arada markette fazla çekemedim. Çünkü dediğim gibi diyorum ya, işte saat yedide kapanıyor vesaire deyince biz birazcık panik yaptık. Hani alacaklarımızı alalım buradan. Çünkü ben bayağı hevesle gitmiştim metroya. Ee, kordon bleu aldık. Hatta bu akşam bunu yaparım direkt. Ee, bunu da buzluğa koyacağım. Çay aldım. Poşet. Bunu birlikte yerleştiririz şimdi. Toz bezi aldım. Ben böyle bezleri çok seviyorum ve gördükçe gördükçe alıyorum. Ee, toz alıyorum bunlarla. İşte mutfakta falan da lazım oluyor. Sarı bezden ziyade onlar çok daha güzel temizliyorlar. Dove'un diğeri bu poşetten çıktı. Bir de ay, bir tane daha şey aldım. Tuvaletler için. Ee, o neydi bu? İşte bu pıtlardan aldım tuvaletlere takmalık. Aşağı yukarı tuvaletlere buna takacağım. Ve böylelikle market alışverişini bitirmiş olduk ama şu kapsülleri bir kutunun içine koyalım. Şunlar o kadar pahalanmış ki elli lira olmuş ta şey kutusu. Ne kadar saçma ya. Her şey aşırı pahalanmış. Okey. Bu arada ben makineyi <laughs> kullanmayı da bilmiyorum. Atay'dan öğreneceğim onu. Geldi. Bu kutuda kalsın. Bunları da böyle yapmış olduk. Böyle kahvenin yanına koyacağım. Şimdi size gösteririm zaten son halini. Bunu da depoya. Şimdi çaylarımızı yerleştirelim. Aa, çayların da son kullanma tarihi varmış. İlk defa görüyorum. Bunun içinde yüz otuz iki tane varmış. Bunun içine sığar mı sizce? Yarısı doldu bile. Bakalım.
Sığmaz. O yüzden kalanını o gösterdiğim kutuya, kalanını da yerine koyuyorum. Evet, şimdi mutfaktan aldıklarımı düzenledik. Ama ben size son zamanlarda yaptığım bu mutfak düzeninden ve yani tezgah düzenini falan da göstermek istiyorum. Hemen hızlıca gösterip sonra videoyu kapatacağım. Ben baharatlıklarımı bu arkamda gördüğünüz, genelde videolarda görüyorsunuz. Arkamda gördüğünüz alana aldım. Onun üstüne işte burada bütün baharatlarım duruyor. İşte her bütün baharatlarım hepsi burada duruyor. Buraya kupalarımı koyuyorum. Burada kahvelerim, şekerim, tuzum, işte arkada fazla Nescafe'm, filtre kahvelerim. Şunun içinde e, bitki çayları vesaire var. Burada da işte undur, mercimektir, işte mısırdır, şey, kuru yemiştir. Onlar duruyor. Şu aslında buranın değil, buraya ait ama böyle kötü gözüktüğü için bunu buraya sıkıştırıyorum. Şu genelde <laughs> çok kötü olmuş şu ama yapacak bir şey yok. Bizim tuzluğumuz, peçeteliğimiz, işte salata soslarımın durduğu, vitaminlerimin durduğu, arada bazı ilaçlarımızın durduğu şey. Buraya da tabakları koydum. Şunu az önce göstermiştim. Bu gerçekten şu, bütün mutfağı o kadar rahatlattı ki anlatamam. Yani böyle bir şey sizin de aklınızda bulunsun. Böyle bir sep kutu aslında bu. İçinde fazla bütün her şeyi buna koydum. Gelelim buraya. Burası Nonne'nin mamalarının durduğu bir e, şey oldu ve ilaçlarımız falan var. Ortalıkta gözükmesin diye de bunları buraya e, sakladım açıkçası. Var bunun üstünü maalesef kırdım. Başka bir şey koydum üstüne de. Çaylarım her zaman onun yanında duruyor. Pıt pıt alayım yapabileyim diye. Eskiden baharatlarım burada duruyordu ve korkunç zor oluyordu alması, işte onu al, indir, işte vesaire, yemeğe koy derken burası inanılmaz dağılıyordu ve istediğim baharatları da bulamıyordum zaten. O yüzden buraya elektronikleri koydum. Burada işte ne denir bunlara işte yemek şeyleri, fırçaları diyecektim. Yemek kaşıkları falan hepsi burada duruyor. Buraya da kahve alanı yaptım. Az önce bunu zaten birlikte yapmış olduk. Aslında çok bir şey yapmadım ama bayağı mutfağı değiştirdi. Nasıl değiştirdi biliyor musunuz? Şu alan komple bomboş gözüküyor şu an ve ben böyle daha çok seviyorum. Netliyor musun? Bu alan böyle komple bomboş gözüktüğü zaman benim çok daha hoşuma gidiyor. Şu prizler ortada durduğu zaman ben deliriyorum ama yapacak pek de bir şey yok.
Böyle benim küçük mutfağım. Evet, videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Ee, kanalıma abone olup oradaki zil işaretine basarsanız da ben video yükledikçe size haber gelmiş olacak. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram adresim tam olarak şurada. Instagram'dan takip ederseniz de çok mutlu olurum çünkü orada daha fazla aktifim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.